Eşlik edelim. Yok, ofis var burada. Yok, sıkıntı yok. Ahmet eşlik edelim beraber. Ahmet Bey bizim zaten kurumsal iletişimde, medya tarafında bize eşlik etsin, yardımcı olsun.
Makarna çeşitlerine baktığımızda 3 lira 50 kuruştan 3 lira 10 kuruşa düştüğünü, yani yaklaşık %11,5'luk bir indirimin söz konusu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla döviz kurundaki düşüş. Şundan da bahsedelim tabii, bununla ilgili yetkililerle görüştüğümüzde şöyle bir durum da söz konusu. Özellikle tedarikçi firmaları,
Bildiğiniz gibi son 3 aydır döviz kurlarında ciddi manada bir spekülatif yükseliş oldu. Bu aslında Türkiye gerçeklerine uymayan bir yükselişti. Ve buna bağlı olarak da girdi fiyatları çok arttığı için ürünlerdeki, raflardaki fiyatlarımız da arttı. Şimdi beklediğimiz oldu. Cumhurbaşkanımızın en son açıklamasıyla beraber döviz fiyatları %30 geriye doğru geldi. Girdi maliyetlerinde de dolayısıyla bir indirimin olması normaldir. Vatandaş ve herkes bunu bekliyor. Ama biz Tarım Kredi Kooperatif Market olarak vatandaşlarımızın yanında yer almak için onu beklemeden biz bu indirimleri fiyatlarımıza yansıtmaya başladık. Dün bir çalışmayla beraber hemen arkadaşlarımızla beraber çalıştık. %30'a varan indirimleri raflarımıza yansıtarak bugün müşterilerimizin hizmetine sunmaya başladık. Daha önceden de söylediğimiz gibi biz piyasayı regüle etme görevimiz var. Yukarıya doğru fiyatlar çıkarken de fiyatlarımızı aşağıda tutarken regülasyon görevinde öncülük yaptık. Şu anda fiyatlarımızı da aşağıya almakta ilk hareket yaparak bu regülasyon görevinde de öncü rolümüzü yine oynamaya devam edeceğiz.
Geliyordu. Sıvı yağ baktığımızda sıvı yağ fiyatı da geliyor. Dolayısıyla en temel ürünlerde yapılan indirimleri görüyoruz. Tabii özellikle sebze meyve marketlerde 109-10 liraya kadar neredeyse patatesin kilosunu bulabilmek mümkün. Hemen şurada görebiliyoruz. Patates 9-10 liraya kadar bulabilmek mümkün. Ancak burada baktığımızda patates fiyatı Bir diğer ürüne baktığımızda 32'li tuvalet kağıdı 120, 130, 150 liralardan bahsediliyor.
Burada en önemli kilit rollerden birisi de aslında baktığınız zaman üretici firmalar. Üretici firmaların da girdileri düştüğü için bunu kendi fiyatlarına yansıtması lazım. Perakendeciler de bu yeni fiyattan aldığı ürünleri aynı şekilde raflarına indirim olarak yansıtıp vatandaşı rahatlatma görevini yerine getirmeleri lazım. Bu bir sosyal sorumluluk, bu bir milli meselesidir aslında. Un fiyatları çok yüksekti. %27 unda fiyatları aşağıya doğru çektik. Ayçiçek yağı mesela özellikle çok spekülatif bir üründü. Herkes ayçiçek yağına yükledi. Raflarımız boş satmak zorunda kaldık. Yaklaşık ayçiçek yağında %10, %12'ye varan bir indirim oldu. Tuvalet kağıdı 100 lirayı aştı diye manipülasyon yapıldı. Tuvalet kağıtlarında %25, %30 indirim yaptık.
Ürünler anlatacağım ya. Normalde böyle yavaş yavaş. Hazır hazır hazır.
Bunun çarpılı etiketini çıkartıyoruz.
Bu çalışma bizde devam edecek. Biz bu çalışmaya devam ettiğimiz müddetçe ben inanıyorum ki perakende de bizi takip edenler de benzer çalışmaları yapmak zorunda kalacaklar. Yapmaları zaten gerekir.
Önemli ürünlerden biri de yine tuvalet kağıdıydı. Bakın tuvalet kağıdı üzerinden de çok fazla manipülasyon yapılıyordu. İşte bu manipülasyona